You fucking rest in peace.
Coinlerin durumları hakkında genel bir analiz sağlayacağız. Öncelikle tamamen söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir, tamamen şahsi görüşümdür. Şu anda Bitcoin'in durumuna baktığımız zaman arkadaşlar e, bir sağlam bir iniş görmekteyiz. Tabi bu iniş durumu e, şu anda diğer altcoin'leri etki ederek arkadaşlar eksiye doğru götürebilmekte. Burada yapmanız gereken arkadaşlar tamamen hiçbir şekilde elinizdeki coin'leri e, satışa vermemek arkadaşlar. Zaten bu büyük balinaların yaptığı sistem budur. Bu şekilde bazı noktalarda yükselince çekerler ve alttan herkes buradan işte zararına satsın. Ondan daha sonra aşağı çöktükten sonra e, panik satışı yapanların balinalar alttan toplayarak bu sistemi bu şekilde sürdürürler arkadaşlar ve sizin panik satışınızda sattığınız coinleri otomatikman bunlar alır ve kar ettirmesini sağlarlar arkadaşlar. Kesinlikle bu hataya düşmeyin. Ne olursa olsun elinizdeki coin her zaman değerlidir arkadaşlar. Satışa vermeyin. Yine şahsi görüşüm, yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla söylüyorum. Daha sonra genel duruma baktığımız zaman arkadaşlar birinci sırada zaten Bitcoin devam ediyor. Ethereum ikinci sırada, altcoin'lerin lideri konumunda zaten. Binance Coin zaten arkadaşlar üçüncü olarak market cap sıralaması. Tabi ada şu anda dörtte, Dogecoin beşte, işte e, parayı çevirdiğimiz coin ise altıda. X R P arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir yükseliş var ve ciddi anlamda bir hacim bazen girip çıkıyor, sürekli bir alım satım gerçekleştiriyorlar. Ama genel olarak şu anda bakın bütün coinler inerken arkadaşlar X R P şu anda bir yükselişi var. Tabi bunu her zaman söylüyorum, X R P bir mahkeme süreci var. Bunu doğru şekilde e, şu anda olumlu yönde gidiyor. Olumlu yön tamamlandığı sırada X R P zaten bu seviyede kalmayacak arkadaşlar. X R P'nin hak ettiği seviyeler beş dolar üstüdür. Yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla e, şahsi görüşümdür. Zaten bunu bütün e, haber sitelerine, bütün e, YouTuber'lara bakarsanız zaten söyledikleri odur. Bunun değeri şu anda bu değildir arkadaşlar. Şu anda mahkeme sürecinden dolayı insanlar korkuyor ve e, bunun şu an dur duraksama sebebi bu arkadaşlar. E, şu anda zaten yükselişi var. Şöyle son yirmi dört saatte yükselenlere bakalım. Shiba Coin tekrar bir yükseliş sağlamış. Tabi tehlikeli arkadaşlar. Geçen düşünün ki burası beş sıfır beş yüz binlerdeydi ve bir anda çaktı on beş bine inmiş. Tehlikeli arkadaşlar. Yani bunları alırsanız alttan almanız lazım ve stop koymanız lazım. Bütün paranızı gömmemeniz lazım. Çünkü indiği zaman tekrar e, Shiba Coin'de alttan alarak durumu toparlayabilirsiniz. Diğer türlü hayatta Shiba Coin'de durumu toparlayamazsınız arkadaşlar. Çok büyük zararlar vurur size. Daha türlü X R P gördüğünüz gibi yedinci sırada şu anda yükselişte ve market cap'te zaten bildiğiniz üzere dünyadaki tüm coinlerin neredeyse bulunduğu bir alan arkadaşlar. Bu e, şey pardon yedinci sırada derken şuradan sıralamasını herhalde bu şey hmm, genel sıralamasını gösteriyor şu anda. Yani şu anda yükselişte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuzuncu sırada falan arkadaşlar. Bence gayet iyi. Şu anda çünkü tüm altcoin'lerde bir iniş var ve bu inişe karşı X R P güzel tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Muhtemelen tutunursa, eğer ki bu akşam zaten güzel bir hedefte kapatırsa yarın için daha olumlu şeyler görülebilir arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla bir fikrimdir arkadaşlar. Şimdi genel olarak bizim birkaç tane coin vermiştik. O coinlerde win coin vardı arkadaşlar. Win coin hakkında dikkatli olmanız gerektiğini söylemiştik arkadaşlar. Binance win coin hemen şurada açalım. Evet arkadaşlar, win coin hakkında halen söylediğim gibi win coin biraz bu aralar tehlikeli oldu. Aslında Binance borsasında win coin popüler bölümünde dün çok ciddi anlamda bir hacim geldi arkadaşlar. Normalde yetmiş, mesela burası yetmiş iken bir anda yüz on beşe vurdu ve çok ciddi anlamda e, hacim girdi arkadaşlar ve bunun da aslında yüz elli binler civarıydı yani tam hatırlayamıyorum. Çok iyi bir hacim girdi. Biz e, Win'in yükseleceğini umut ettik arkadaşlar açıkçası. Zaten mesela yetmiş dokuzlardan şey hatta yetmişe düşmüş herhalde. Bugün mesela şey yetmiş bir pardon. Mesela e, bunun düşüş sağladığı zaman arkadaşlar seksen ikiye falan ve bunun daha altına düştü şuralarda. Buralarda düşerken zaten alan kişiler e, güzel bir kar etti arkadaşlar. Bakın şuralarda falan düşüşler var yetmişlere falan. Zaten alanlar şu e, mesela binden geçen onun üstüne çıktı. Buralarda satış sağlayanlar zaten karını etti. Ve aralıklı kademeli şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yüksek derecede şu anda Win'in üstünde oynuyorlar. Çok ciddi, bakın sol tarafta zaten görünüyor. Çok ciddi satışlar var. E, alışlar da var. Çok mesela burada bak, bakın mesela çok ciddi alışlar da yapıyorlar ama satışlar bir nebze sanki e, daha fazla, yani şu anda alış şu anda daha fazla görünse de ama e, çok ciddi para birimiyle, yani düşün altı milyon dolar satışlar bazen görünebiliyor. Wincoin hakkında biraz dikkatli olmanız lazım bu süreçte ama e, yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla uzun vadede Wincoin yine eski seviyesine muhakkak gelecektir arkadaşlar. Çünkü zaten e, uzun zamandır çok alt seviyelerde yürümekte. Yani her an e, beş x bile üç x bile yapabilecek bir potansiyeli var şu anda alttan alınırsa. Ama yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla kesinlikle söylüyorum. Kısa vadede şu anda arkadaşlar e, belirginliğini tam anlamıyla kazanamıyor. E, garip biraz durum tabii Wincoin için, çünkü çok popüler e, oldu. Ama kısa sürede de bir düşüş sağlayabildi arkadaşlar. O yüzden win coin hakkında bunları tartışabiliyoruz. Genel olarak arkadaşlar şu anda tüm altcoin'ler inse de e, bizim hedefimizdeki bazı coin'ler arkadaşlar yükselişi vaat edebiliyor. E, yarın daha detaylı şekilde göreceğiz. E, bugün umarım hani güzel şekilde bir yükseliş sağlar ve e, çeşitli alanlarda zaten kazanç elde edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza da abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.